Ta Ey mey deme, bir şey yok, bir şey yok amca. Amca bir şey yok. Amca bir şey yok. Triple damage. Ono sen kardeşim ne diyorsun ya? Aha. Oğlum sikerim boyunuzu. Durun bir iki dakika. Aman oğlum siz bitmiyorsunuz da benim mermim bitiyor yalnız. Çok seri loot atıp gemimize dönelim. Selamlar dostlarım. ElChupaCabra spesiyellerinde Void Bastards'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölüm zaten. İlk bölümü çekmiştik. Oyunu biraz ilk bölümde anlatmıştım. Şimdi asıl aksiyonlara atlayacağız. Hemen start map dedik, tamam mı?
Why is this nebula a desolate void filled with derelict vessels?
Kanka bir saatime bakayım hemen.
Unauthorized.
Boşatma be. Vallahi boşatma. Tamam, ilk yere girmiştik. Canımız, kafamda hesap yapamadım. otuz iki can kadar az. üç tane atlayışımız var. dört güne yetecek yemeğimiz var. altmış dokuzda mertimiz var. Bunlar da ammunition. Aa, mermimiz var. Fena değil. Şimdi sen de Scrap'lar var. Scrap'lar biraz zor. Onlarla uğraşmak istemiyorum. Turistle Ju. Sizler ne kadar güçlüsünüz bilmiyorum ama sizin ekmeğinizi yiyebiliriz. Sen de Ammo Cage Somewhere. Aa, Ammo Cage varmış burada. Şimdi bur şuna gidebiliriz. Sana gideriz. Oradan da food çıkarmaya gidebiliriz. Oradan da sana inebiliriz ya da sana inebiliriz. Sen lots of smoke. Aşırı smoke var. All security is subverted. Ne demek bilmiyorum. Yalan olmasın. Gun points and per peepers inactive. Kanka onları hiç bilmiyorum, biliyor musun? Tamam, sana bir gidelim. Seni yiyelim. Siz turist Ju. Şu iki düşman çeşidini de görelim. Buraya gideceğiz biz. Aynen. Buraya gitmeye çalışıyoruz. Peki. Peki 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 peki. Tamam, girelim içeri. Silahımızı alalım. Bu da bombamız mı bizim? Aynen. Board. Atlayalım içeri, dalalım. Hadi bakalım. Let's go. Ee, jetting. Mekan çok büyük değil beklediğim kadar. Ha, loot location. İlk baş hemen şuraya atlayıp şuradaki şeyi yapalım. Grafiklerimiz iyi. Open'ladık kanka. Tamam mı? Selamun aleyküm. Numbers key selection. Oha. Tamam, silahımızda çok mermi yok. Ondan biraz daha sakin oynamayı deneyebiliriz. Şimdi biz ilk nereye gidiyorduk? Şurada loot var. Ekranımda loot var gözüküyor ama kapının arkasında var. Ne oluyor lan? Aa, turist. Kanka sana vursam çok kaç hasar vururum ki? <laughs> Tamam, tek atıyormuşuk. Güzel bu düşmanlara. Bu smoke galiba. Bunun içine girince görünmüyor muyum bilmiyorum. <coughs> Dur lan, tam amına koyayım. Tam zamanla benim de öksürmem geldi adamın öksürmesiyle. Çok iyiydi. Ee, nereye gidiyorduk? Tablo açıyoruz. Şu sağ tarafa gidiyoruz. Burada loot var. Aha, Merit'i attık cukkoya. Şurada loot var. Burada loot var. Oh, iyi loot var lan. Ne almışız? Baş... Aa, bomba alıyoruz. Ayak sesleri geliyor lan. Aha, ileride ayak... turistler var.
Sen küçük bir şeysin. Ha siz patlıyorsunuz. Tamam siz de patlıyorsunuz. Şu ne dalga bilmiyorum. Info aldık. Tamam hemen önümüzde loot var. Kanka loot'u yiyelim. Şurada bir şeyler var. Öksürme oğlum, sen de sigarayı fazla kaçırmışsın. Burada patlayan dalgalar var. Hemen. Ne oldu lan? Aa. Ya bu lan. Aa çok iyi lan. Ya. Dur dur. Dur oğlum boşa mermi harcama lan. Oh. Amına koyayım taret var. Tamam sana çok seri sana girelim. Ananı avradını oyunum kastı. Bunları patlatınca taret de patlıyor. Oğlum yat aşağı bir sen. Şurada turist var. Seni de keselim. Tamam. Tamam. Amına koyayım aksiyona giriyoruz ama canımızı da iyi azaltıyoruz. Neyse oyunun zaten amacı şey. Düşman mı geliyor? Yok gelmiyor. Tamam. Buraya niye geldik biz? Loot için. Burada da o dalgadan var. Smoke var. Seni açmak için yirmi beş merit mi veriyoruz? İnşallah değersin amına koyayım. Veriyoruz ama. Başka? Bir de şurada ileride bir loot varmış. Seni alalım. Ama burada zaten merit'i çıkardık. Senden bir boka gitmiyor kanka. Şuraya çok seri bakalım. Ha zaten tamam. Görev, görevdeki şeyi istiyormuş. Aldık kanka onu. Sana vurulmadan çok seri atladık. Sana vurulmadan şu turistleri patlatsak makine patlar umarım. Aynen. Şu makineye bombaları deneyebiliriz bizim. Aa silah se- sekiyor lan. Tam attığım yere gitmiyor. Vay amına koyayım. Şu elimizdeki bombayı deneyebiliriz. Burada bir şey var mı? Yok. Bu ne lan? Bu ne? Permanently shut down otuz merit. Oğlum durun. Amınıza koyarım. Etrafta security shutdown. Güvenlik kapatıldı. Ha. Şeyi kapıyor makineleri. Oğlum size etrafta gezinmeyin demedim mi amına koyayım ben ya? Siktirin gidin bir işinize bakın amına koyayım. Dur şurada iki yağmalatmıyorsunuz, lootluyoruz şeyi ya. Selamünaleyküm. Burada ne var? Sol üstteki haritamızdan hemen baka baka şurayı seri lootlayalım. Kanka burada bir şey var mı? Seni al. Seni al. Seni lootlayalım. Seni al. Ne oldu lan? Oha. Oğlum sikerim boyunuzu. Durun bir iki dakika. Amına koyayım siz bitmiyorsunuz da benim mermim bitiyor yalnız. Çok seri loot atıp gemimize dönelim. Tamam. Aa, bir an çok korktum amına koyayım. Oksijen yedi. Al kanka. Refille çok seri. Bak çok zaman geçirim diyoruz. Aynen hızlı hızlı lootlayıp öldürmekten de kaçınıp aslında. Ananın ağzı tamam, bunlar harbiden iyi vuruyormuş. Bunlara vururken dikkat edeceğiz. Aynen. Bunları öyle çok rahat bir şekilde öldüremeyeceğiz. Tamam tamam oyunu yavaş yavaş düşmanları falan kavruyoruz. Kanka dur çok kaymayalım. Vuramıyorum yoksa amına koyayım. Seni de öldürdük. Burada loot alacağımız bir yer var mı? Şurada hemen. Amına koyayım bir de yağdan koşabilirsem. Aa bir şey daha bulduk. Şuradan da geri dönelim. Kanka dur be. Ya batma o ya. Amına sikeyim. Selamünaleyküm. Seni öldürdük. Sende loot var. Burada kahve var.
Triple damage. Ono sen kardeşim ne diyorsun ya? Tamam, kahve eğer indiğimizde varsa kahve içmek önemli güç için. Zaten bu kadar bitti değil mi? Aynen, her yeri lootladık. Tamam, siktir olup gidebiliriz amına koyayım. Buradan da siktir olup. Oğlum bayağı hızlandım amına koyayım ya. Biz kahve bizi ne yapıyor amına koyayım? Baksana uçuyorum. Ha, çok iyi lan. Tamam, geri dönelim. Steve'e geri döndük. Ne almışık? Görev şeylerini almışık. Fuel almışık. Bir tane şey almışık. Yemek almışık. Hmm. Hemen geri dönüştür. Ha, bunlar da bize hemen materyal olarak geri dönüştür. Workbench'e dönelim. Workbench ne açıldı? Oha. Bu ne lan? Oh, yeni silahımız açıldı galiba. Gunpoint M G R.
This is exciting. Your K P Is are really trending up.
Neymiş bu? Next Authority to override gunpoints. Kanka. Önce insan free authorities falan filan. Yeni silahımız açıldı. Stapler. Sen ne diyorsun ya?
W C G rewards proactive work. I'm making
I'm falan filan. Parçalarda burada hala bir sikim açılan bir şey yok. Tamam, haritalardan hemen
those deep lacerations. Did you know that it
üste gideceğiz. Aslında böyle gidebiliriz ama şuradan iki şeyi alıp da oraya da gidebiliriz. Sende ne var? Screw'le janitor zor. Bunlar basit. Şu screw'ler çok zor ya. Screw'lere da Genetivist Randomize Trade. Sana gidebiliriz aslında. Sende ne var? Food. Bizim kaç food'umuz var? dört. Yani Gunpoint Present. Şuraya gidelim. Burn bir fuel, eat bir food, gain yirmi beş health. Valla alırsak çok iyi. Hatta food'umuz da yok ama tamam gidelim. Şuraya girelim. Sadece şeyler var. Gen Twister. The World Seems bilmem ne bilmem ne. O bu şu şu şu. Ne olduk? Cannibal. Sigara içme. Ha, bizim debuff'ımızdan kurtulacağız galiba. yüzde beş of citizen drop food when killed. Citizen öldürdüğümde yemek düşürme şansı. O debuff'tan kurtulduk. Artık öksürmeyeceğiz. Çok iyi. Tamam kanka, buraya da girelim. Aha. Kanka sende daha iyi silah var. Daha çok mermi var. Seni deneyelim, nasıl bir silahmışın görelim. Let's go kanka. Boarding. Gidelim gemimizde. Anasının amı gibi bir yer. Bize o mermi yetmeyecek. Biz çok büyük bok yedik ama. Provides loot location. Hemen sağda. Hemen sağa atlayacağız. E orası niye böyle kırmızı? Çünkü şeyi yenileyeceğiz. Restore Power'da ta anasının ağzında. Peki. Çok mermimiz yok. Bu shotgun gibi bir silaha benziyor. Ondan düşmanlara çok görünmeden kanka. Ta, ta. Ey mey deme. Bir şey yok. Bir şey yok amca. Amca bir şey yok. Amca bir şey yok. Ben sizdenim biliyor musun? Tabi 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 tabi. Görme be. Tamam, power'ı açalım. Oh! Hasara bak. Ananı avradını. Shotgun'mış bu. Amca yat aşağı. Amca sizi çok seri öldüreyim ben o zaman, tamam mı?
Çok uzaktan sıkınca o kadar hasar vurmuyor ama yakından sıkınca yok ediyor. Çok seri loot alanlarına bakalım. Tamam mı? Bak şimdi çok hızlı olacağız beyler bayanlar. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Kanka ilerle. Adım sesi geliyor. Amca arkana bak amca. Kapıyı açtım. Amca sen de arkana bak. Sende bir şey var mı? Hemen yükledik. Sağda bir loot varmış. Hemen yiyelim onu. Tamam mı? Şimdi sağda en büyük lootlar var. Sağa gideceğiz. Çok seri bir gezineceğiz. Kaç? beş mermim kaldı. Vallahi zokayı yiyeceğiz. Mermimiz bitecek. Bu ne amına koyayım? Oil or nurses. Bir şeylere yarıyor, hiçbir fikrim yok. Hızlı olmamız lazım. Şu ne dalga hala çözemedim. Kanka. Kanka sağda çok büyük ekmek var. Bizim hemen burayı lootlamamız lazım. Sağda solda bir şey yok. Şuralarda var. Selamun aleyküm. Şunu alayım. Şunu. Kanka lootlayayım. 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 Oh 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 loot'a bak. Sende bir şey yok. Orada bir şey mi bıraktık? Bir şey var. Şu odaya girelim. Burada da yerde bir şey var. Sende bir şey var mı? Parlayan parlayan yerde bir şey yok. Sana girelim. Sende bir şey var mı? İleride var. Seni aldık. Seni lootladık. Görevimizi aldık. Şuradan bir çıkalım. Çok seri bakalım. Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz. Şuraları toplayıp, fuel'i toplayıp, Dyne'e girip geri gideceğiz. Tamam, sağa döneceğiz buradan. Ve beş mermimiz var. Hadi hayırlısı. Yağa battık. O yağ değilmiş lan o. Batmamışız. Güzel. Tamam burası ha şey benim. Tamam. Ee, enerjiyi açtığım yer burada mı loot? Tamam loot'u aldık. Burası geri dönüştürme mi kanka? Biodata. Deposit whole card, deposit scriber, coin, battery falan. beş meritse mi kazanıyorum bunları amına koyayım? Ha bunları verip beş merit karşılığında geri alıyorum. Kafamı sikeyim, şimdi anladım. Neyse yapmış olduk, yapmış olduk. Bu ne? Fuel diyor. Kanka tek mermide ölmen lazım. İki mermim kaldı. Tamam fuel'leri alıp siktir olup gidiyoruz beyler bayanlar. Fuel'leri alıp siktir olup gidiyoruz. Fuel'leri alıp siktir olup gidiyoruz. Oyunda zıplama varmış. Bunny var mıdır? Zannetmiyorum. Dur daha Dyne'a uğrayacağız. Amına koyayım iki mermiyle nasıl vuracağız oraya ya? Bize mermi lazım çok acil. Airlock. Kanka dur sen airlock siktirtme şimdi airlock'unu. Bana önüme düşman getirmediğin sürece ben vallahi benim için okey. Seri. Sağa dön. Aç kapıyı. Sizde bir şey yok değil mi? Vallahi yok bir şey amına koyayım. Kanka sen bunu düşürmüşsün. Finger parmak. <laughs> Ne yapacaksak parmağı. Hemen lootla lootla. Şu smoke önümden bir çıksın amına koyayım. Yemek. Yemek. Güzel. İyi yemek bulduk. Canımızı yenileriz. Açtık kapağı. Sağdan. Sağdan.
Tamam, gemimize geri döndük. Let's go. Güzel, güzel, güzel. Hızlı yaptık. Ama mermimiz yok. Acilen mermi bulmamız lazım. Görev aldık. İki fuel almışık. Bir sürü şey almışık. Bir sürü de şey almışık. Çok iyi lan. Tamam. on günlük yemeğimiz var. Şunları da hemen geri dönüşüm kanka. Geri dönüşüm bahanesiyle bir sürü bana volt molt o bu bir sürü ne veriyorsan ver. Tamam, workbench'e geri dönelim. Ne açılmış? Zapper. Aç. Sen ne boku yarıyorsun? Bir sürü şey açıyorsun. Stuns targets. Perfect again. Ha, stunlıyormuş targetleri. Tamam. Burada kalalım. Her gün bunda da iki stage, bunda da iki tane gemi falan şey yaparız. Yeter. Dostlarım, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda her türlü merak ettiğiniz şeyi sorabilirsiniz. Hepsini yanıtlıyorum. Merak etmeyin. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler dilerim.